Şimdi Kore'de tapınağa geldik. <laughs> Ay ne? Kore'de Budistlerin tapınağına geldik. Hadi bakalım da böyle herkes duasını yapıyor. İnançlarını yapıyorlar. Ise üç tane heykel var. Yani buraya geldik müzeye. Kore'de herhangi bir müzeye gelirseniz sıfatınız bu şekilde olur. O yüzden el fanı alırsanız el fanı alın. Havlu alanlar var. Havluyla suratlarını siliyorlar. Yani size demek istediğim şey, eğer Kore'de bir yere gideceksiniz kesinlikle el fanı ve havlu alın. Size inerken de çekeceğim. O kadar çok merdiven çıktık ki. Yani terlememeniz imkansız. Zaten Kore çok nemli bir havası var. O yüzden neyse çok konuşamam. Burası o üç tane heykelin olduğu yer. Böyle. Şuradan yürüyerek geliyorsunuz. Burası da böyle. Da anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Ay arkadaşım bir yandan bakıyor, bu çocuk ne diyor diyor.
Gerçekten yani hani kimse içindeki saygıyı kaybetmemeli. Yani ben bu tapınağa geldim diye dinden çıkmış olmuyorum. Yani hani çünkü çok fazla birkaç tane kişiden şey duydum, hani orada işte tapınağa gidersen dinden çıkarsın. Yok orada işte kiliseye gidersen dinden çıkarsın. Hani İstanbul Taksim'de yani kilise vardı. Gayet kaç kere gittim. Kaç insan gidiyor yani. Hani böyle yerlere gelince dinden çıkılmıyor. Bunu unutmayın. Sadece saygı. Tarih yani bunlar. Tarih. Vallahi elimi yüzümü yıkadım. Bir kendime geldim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Elimi yüzümü yıkadım, bir kendime geldim. Ama hala hava nemli olduğu için kendime çok da gelemiş sayamıyorum ama burası da böyle bir yer. Şöyle göstereyim. Çok güzel, tarihlerine çok sahip çıkmışlar gerçekten. Yani oradaki bina bin altı yüz yıllık bir binaymış. Siz düşünün. Ve hala sağlam yani hani. Çok güzel yani Kore gerçekten topraklarına, değerlerine sahip çıkan bir ülke. Bunu bir kez daha görmüş oldum. Gerçekten duygulandım. Evet, bulunduğum yerin manzarası da böyle. Şöyle hemen göstereyim. Evet, şimdi çıktığım yerlere iniyorum. İlk önce şöyle bir merdiven çıktık. Sonracığıma böyle bir merdiven <laughs> daha. Ben konuşmuyorum. Sadece şu huzurlu sesi dinleyin. Şimdi şöyle bir merdiven daha indik. Burada böyle, böyle dört tane şey var. Ve aşağıya iniyoruz. <laughs> Ay Koreliler bakıyor, ben utanıyorum. Ha, şöyle bir merdiven iniyoruz. Ve inmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz binalar çok Aa, aa, burası çamurmuş. Yosunlaşmış. Bu binalar bayağı bin yıl önceden var ve maşallahı var. Hiçbir şey olmamış. Buralarda böyle ama maalesef üzüldüğüm tek nokta çok fazla ziyaretçinin olmaması ve içerilerin hep boş olması. Çok üzüldüm yani. Böyle güzel bir yerin böyle iş yapmaması beni benden aldı.
No?
No?
In the park?
Ay Kore'de Luna Park'a gelmedim demem artık. Ay.
그 죄송한데 슬리퍼를 다리에 끼는 건 맞거든요. 근데 그 앞다리가 슬리퍼를 냄새 한번 맡아봐. 슬리퍼 맡아봐 냄새. <laughs> 올라가세요. 자, 저희 뮤직 나머지 두 바퀴 남았고요.
Arkadaşımla şimdi yavaş yavaş yükseliyoruz. Arkadaşım çok korkuyor. Çok korkuyor, o yüzden çok çekiyorum. Allah affetsin onu. Evet, arkadaşımla dönme dolaba bindik. Şu an yavaş yavaş yükseliyoruz. Şöyle göstereyim. Ay bayağı havalandık yani. Arkadaşım diyor ki ben korkuyorum. Ben dedim ki ben korkma. Dedim ve şu an yükseldikçe birazcık titremeye başladı. Ama çok güzel bir şey. Arkadaşım korkuyor dedim, ben korktum, yere çömeldim şu an. <laughs> Aslında korkmazdım. Eskiden de korkardım, böyle otururdum da. Şöyle göstereyim yüksekliği. Wow. Zirvedeyim canımın, sesim gelmiyor. Çok sıcak.
Ay kız yapmayın, Allah sizin cezanızı vermesin. Bunlar da bunlar da şey- Kız yapma. Kızı kafamın üstüne koyacaklar. Yapmayın. <laughs> Akıllanmıyorlar da şuna bak, atıyorlar anca atıyorlar. Aa, kafamın üstüne konacaklar ya. Olur mu böyle bir şey? Bunlar Türkiye'de etçil hayvanlar. Bunlar da alıştırmış keke. Biz de alıştırdık simite. Artık simit de yiyemeyecekler. <laughs> Şu güzelliğe bakın ya. Şu Kore'nin güzelliğine. Ay ne oluyor kız, örümcek, örümcekler her yerde.